Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Yeni bir araba videomuz var. Daha önce videoları çok çekildi. Benim kanalımda çok kısa bir videosu vardı. Şimdi detaylı bir videosu olacak. Aracımız Fiat Egea Cross 1.4 Fire motor. Urban paket arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biz aracı sıfır aslında teslim aldık. Ama bayideki yoğunluk aynı zamanda koronadan ötürü içeride çekim yapamadık. Bunu artık sık sık yaşıyoruz zaten. Bir şey demek de istemiyorum. Aracı teslim aldık. Geldik. Aracın sahibinin evinin bahçesinde şimdi aracı incelemeye başlayacağız. Aracı şöyle göstereyim. Okyanus mavi arkadaşlar aracımız. Şöyle. Hemen önden başlayalım. Gördüğünüz gibi LED teknoloji, gündüz LED'lerimiz mevcut. Full LED farlarımız var. Buralarda iki renk çıtamız var. Aynı zamanda yan tarafa doğru devam eden dodiklerimiz var. Tekerlek üzerinde ve çıtalarımız mevcut. Gri renk şeklinde üstte, koyu gri olarak da aşağıda arkadaşlar. Hemen şöyle yandan devam edeyim. Dediğim gibi dodikler buradan devam ediyor. Burada çift dodik var. Aynı zamanda şu yazılarla alakalı da mesela şu gördüğünüz çıkartmalar orijinalinde yok alırken bunu ekstra bir paket olarak alıyorsunuz. Ve şöyle bir eskiden Mirror'dan bildiğimiz gibi bir çıkartma buraya da yapıştırılıyor ve tavan çıtaların üzerine böyle bir port bagaj bağlantıları geliyor ilave. Şuradan devam edeyim, tekrar aşağı ineyim arkadaşlar. Lastiklerimiz 17 inç.
Çelik jant. Arkalar kampana, önler disk. Bilginiz olsun. Ben sorun etmiyorum ama sorun eden kişiler oluyor. Göstereyim şöyle de. Evet. Gördüğünüz gibi arkalar kampana. Şuradan şöyle size o yapışkanın şöyle görüntüsünü karşıdan da bir göstereyim. Çok hoş olmuş bence. Çok farklı göstermiş aracı. Evet. Şöyle arkaya doğru geldim. Arkalarda da gördüğünüz gibi bu şekilde LED stoplarımız, sinyallerimiz de böyle. Arkada herhangi bir, tabii ki bu araçta urban paketlerde kamera yok ama park sensörlerimiz mevcut. O öndeki çıtalar arkaya doğru da devam ediyor. Hemen şöyle bagajı göstereyim size. Buradan açıyoruz. Arkadaşlar 440 litre bagajımız var araçta. Gayet yeterli, sınıfına göre başarılı bir bagaja sahip. Burada aydınlatmalarımız var. Onun dışında hemen şöyle bakın. Tamir kitimiz mevcut. Yedek lastiğimiz yok. Ama gerçekten alan çok başarılı. Onu söyleyebilirim ve yüksek olması da artı bir avantaj. Biraz daha yukarıya çıkarmak isterseniz eşyanız sığmıyorsa bunu buradan kaldırabilirsiniz. O da size fayda sağlar. Bunları buradan bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle çıkardığımızda arkadaşlar şurada kollar var. Buradaki kollardan şuradan koltukları yatırabilirsiniz ve daha çok yer kazanırsınız. Evet. Arkasıyla alakalı da söyleyeceklerim bunlar. Şöyle tutma yerlerimiz burası. Buradan da bagajımızı kapatıyoruz. Evet. Şimdi tabii bunu söylememe gerek yok herhalde. Arkada bir sileceğimiz var. Şöyle arka tarafa gelelim. Arka kapı kalitesinden bahsedelim. Gerçi biliyorsunuz üstler sert, buralar kumaş. Yani değişik bir kumaş, aslında güzel olmuş. Şöyle krom görünümlü kapı kollarımız var. Ceplerimiz burada. Arka camlarımız otomatik. Tam otomatik değil arkadaşlar. Basarken de tutmanız gerekiyor. İndirirken de kaldırırken de tutmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi araç dediğim gibi sıfır. Naylonları üzerinde. O arka tarafı koltukları yatırmak için dediğim kol burada. Hemen baş ve diz mesafesini göstereyim. Şu şekilde. Evet. Görüyorsunuz. Tabi aracın sahibi 1.83 boyunda. Daha da geride kullanıyor arabayı. Diz mesafesi bu şekilde. Baş mesafesi de bu şekilde. Herhangi bir kol dayama arkada mevcut değil. 3 adet başlığımız var. Arkada bir aydınlatmamız var. Onun dışında bakıyorum. Ön koltukların arkalarında gördüğünüz gibi ceplerimiz mevcut. Burada herhangi bir USB girişi yok. Benim aracımda lounge paket olduğu için USB girişi var. Çok küçük bir şaft tüneli var. Bu sizi hiçbir şekilde rahatsız etmez. Burada rahat bir yolculuk yaparsınız. 3 kişi gider. Problem değil. Burada da evet ceplerimiz. Kapılarda kolonlarımız mevcut. 3 adet viraj kolumuz var. Arkadaşlar şöyle göstereyim araçta. Hemen ön tarafa da doğru devam ediyorum. Evet, şu logoyu tekrar göstereyim. Şöyle açtık. Evet. Ön taraf neyse arkadaki malzeme de aynı arkadaşlar. Bir değişiklik yok. Burası da aynı şekilde. Kapı kollarımız aynı. Burada cam açma kapama düğmelerimiz. Aynı zamanda arka camları kilitlediğimiz düğme. Aynaların ayarını yaptığımız düğmemiz. Burada da büyükçe bir cebimiz mevcut. Şurada da kolonumuz var. Bu bahsettiğim paketle alakalı aynı zamanda bu basamak yazıları diye geçiyor arkadaşlar. Benim bildiğim. Bunlar da yanında ilave olarak geliyor. Şimdi ön koltuktan devam edelim. Buradan yukarı aşağı ayarını yapıyoruz. Buradan sırtlığını, buradan da ileri geri ayarını yapıyoruz. Hemen şöyle içeriye doğru ben bir geçeyim. Evet. Şimdi içeride arkadaşlar bakın. Normal analog kadranlarımız var ama yan tarafa şöyle yeni şu dijital göstergeler eklenmiş. Görüyorsunuzdur. Aynı zamanda buradan da küçük bir dijital ekranımız var. Şöyle açalım. Evet, 7 inç ekranımız burada. Multimedya ekranı. Bunu da biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar buna ekstradan bir şeyler ekletebiliyorsunuz dışarıda. Uyumlu, onu söyleyeyim. Şöyle aşağıya doğru inelim. Gördüğünüz gibi dijital klima tuşlarımız mevcut. Çift yönlü değil, tek taraflı. Burada arka cam asistanı. Burada da rezistans, özür dilerim. Arka cam rezistansı burada. Buradan da max, buna bastığınız zaman full her tarafı çalıştırıyor ve kışın özellikle buğu çözmede çok işinize yarar. Bilginiz olsun. Burada bir gözümüz var. Şurada bir 12 volt çakmaklık girişimiz, USB girişimiz var. Aracımız 6 ileri.
95 beygir. Burada 2 adet bardaklığımız var. Kol dayamamız ileri geri çok güzel. Burada da derince bir gözümüz var. Altında bir kumaş parçası var arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Mekanik el frenimiz var. Yani hızlı geçiyorum zaten biliyorsunuz. Buralar yumuşak. Yumuşak arkadaşlar. Kararan aynamız yok. Manuel. Benim aracımda var, çalışmıyor. Yani defalarca söyledim. Bununla alakalı çok da şikayet var. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Ben hatta buraya gittim bir tane marketten film aldım. Arabalar için yapılmış. Onu yapıştırdım. Öyle kullanıyorum şu anda. İnşallah bir çözüme ulaşır. Evet, aynalarımız var. Aydınlatmalarımız yok. Tavan ışıklarımız da bu şekilde. Hemen şöyle aşağı inelim. Torpidomuz yeterli. Çok büyük olmasa da yeterli. Havalandırma çıkışları burada. City modumuz var. Kapıları kilitlediğimiz tuş. Onun dışında da çok farklı bir şey yok. Direksiyona geldiğimizde hız sabitleyici mevcut araçta hız sabitlemelerimiz burada. Buradan da menülere arkadaşlar şöyle müdahale ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan ayar yapıyorsunuz. Şöyle buradan menzilini, ortalama tüketim 8.3 diyor. Daha araba 50 kilometrede aldık geldik, işte 50 kilometre yol oldu arkadaşlar. Evet, buradan da Bluetooth'la aynı zamanda sesli komutla telefonunuzu kullanabilirsiniz. Onun dışında bakıyorum, direksiyonun yapısı güzel, derisi güzel. Hoş bir yapısı var. Başka da arkadaşlar yani bu önle alakalı ve işle alakalı söyleyeceğim bir şey kalmadı. Şimdi aracın sürüşüne geçelim. Sahibinden de detaylarını alalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, sürüşte görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşte devam ediyoruz. Öncelikle Emre kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Biz daha önce 500L videosunu çekmiştik.
Teşekkür ederim.
Daha sonra bir Doblo teslim almıştık. Doblo duruyor bu arada. 500 gitti.
Duruyor.
500 satıldı.
500 gitti.
Şimdi yeni aracı bu. Bu daha çok eşinin.
Eşimi aldık, evet.
Eşini aldım. Tekrar ona da hayırlı olsun bu arada.
<laughs>
Şimdi biz bu aracı kaça aldık? Önce oradan bir başlayalım.
193.500.
193.500'e sıfır aldık.
Yani lansman paketiyle beraber, ekstralarıyla beraber 195 bin yani.
O ekstralar kaça mal oldu? Ben çünkü videoda bahsettim.
Aşağı yukarı lansman paketi 2200 lira civarı.
2200 lira. O gördüğümüz şeyler.
Yan kapı stikerleri, cross stikerleri, yapışkan, tavan barları, bagaj, port bagajlar, basamaktaki ışıklı marşpiyeller.
Hı hı. Tavan barları, bu basamaktaki ışıklı marşpiyel değil mi onlar?
Evet, evet, ışıklı marşpiyer. Bunlar zaten normal lansman paketi.
Evet.
Yani lansman paketini biz bunu uygulatmış olduk.
Tamam.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi aracın fiyatı, aynı zamanda uygulanan paketin fiyatı bu şekilde. Şimdi tabii benim biliyorsun 1.3 Egea Lounge paketim var. O dizel, bu Fire.
Evet.
Bir kere arabanın içinde çok sessiz bir ortamdayız. Motor sesi olarak çok sessiz bir ortamdayız. Arabanın şu yüksekliği de enteresan.
Güzel.
Dışarıdan bazıları şey diyor. Bazıları araba yüksek değil, hani normal hatchback'le aynı gibi diyor ama içine girdiğiniz zaman o şeyi fark ediyorsunuz yani.
Evet.
4 santimlik bir yükseklik var ama o bile fark ettirmiş.
Evet.
Gerçekten onu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu aracın yani hep konuşulan bir sıkıntısı var. Yağ yakma problemiyle alakalı. Benim daha önce çektiğim 1.4 Egea var. Sahibiyle hala görüşüyorum. Aynı zamanda benim müşterim de kendisi.
Evet.
Kullanıyor. Kendisi bir yağ yakma problemi yaşadığını söylemiyor ama ne yapıyorum diyor. 7000 ya da 8000 kilometrede bir kendime sağlama alıyorum.
Kontrol edelim.
Evet, yağını koyuyorum. Sağlıklı bir şekilde yola devam ediyorum diyor açıkçası. Durum bu. Yani bence siz de böyle yapın. Evet, bu sıkıntıyı yaşayan kişiler var. Ola ki size denk gelir, yaşarsınız. Hadi problem olmasın. Bilginiz olsun. Evet Emre'cim, neden bu aracı tercih ettik? Biraz da ondan bahsedelim.
Neden bu aracı tercih ettik?
Ama sende biraz fiyatçılık var.
Eşim var bizde fiyatçılık var.
Fiyat <laughs> seviyoruz yani.
<laughs> Seviyoruz. Yani hem fiyat sevdiğimiz için hem yani biraz da eşim istedi açıkçası bunu.
Evet.
Yani biraz da onun şeyiyle oldu. Beğendiği bir araç.
Tamam.
Yani bu nasip oldu.
Valla zaten gerçi bu C segmenti bir araç. C SUV diye geçiyor şu anda.
Evet.
Normalde genelde hep bayanlar bu B segmenti araçları tercih ederler ama senin eşin o konuda sıkıntı yok, maşallah var. İyi de bir şoför. O yüzden bunu tercih ettiniz.
Evet, bunu tercih ettik.
Şimdi arkadaşlar yani dediğim gibi bu aracın çok videosu oldu. Ama bu son zamanlarda hem bir fiyat bilgilendirmesi olsun diye de bu videoyu çektik. Hem de detaylı bir videosu olsun istedik. Şimdi ya bu aracın yol tutuşu güzel. Ben keyif alıyorum. Kendi aracımdan da bildiğim için keyif aldığım bir araç. Motor sesi zaten çok az. 6 ileri olması daha da bir güzel.
Yani.
Ben mesela benim Egea'mda bir 6 ileri olsun isterdim yani.
Evet.
Olay bu. Yalnız tabii bu tarz arabaların yani daha doğrusu bu tarz demeyeyim de bu aracın limitleri var arkadaşlar. Çok virajlarda zorlamayacaksınız. Bilginiz olsun. Biraz böyle yatmalar, arkadan bir ince böyle bir şeyler <laughs> başlıyor.
Evet.
Kaymalar. Bilginiz olsun. Ona göre ama usul usul sıkır sıkır kullanırsanız çok keyifli bir araba.
Yani.
90 kilometreden sonra çok az Rüzgar sesi hatta yok bile yani.
Yok denecek kadar.
Yani belki 100'e çıksak 100, 100'e, 120'den sonra netleşir yani. Ama onun dışında şu anda yok. Lastik sesini biraz alıyoruz. O da normal.
Evet.
Yani şimdi 193 bin liraya 194 bin diyelim hadi eklerle bu fiyatı alabileceğiniz bence şu anda ülkedeki en iyi arabalardan biri.
Yani. Evet.
Onu söyleyeyim. Yakıt olarak aracın şu andaki tüketimi daha tabii çok yeni. 54 kilometre daha yeni oldu. Aldık geldik. Şu anda tekrar teste çıktık. 8.4 diyor arkadaşlar ortalaması. Yani bunu usul usul kullanırsanız bence 7.5'lara indirirsiniz.
Evet.
Çok daha aşağılarına indirir misiniz zannetmiyorum. Onu söyleyeyim. Yani performans olarak bu aracı çok böyle küçümseyenler var. Ya gitmiyor, çekmiyor, etmiyor gibi. Yani biz bir denemesini yaptık. Aracın performansı gayet iyi. Öyle dendiği gibi değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Ben geçenlerde vallahi bir benzinli Egea'ya denk geldim. Ya adamı yakalayamadım yani. Ya 1.0 turboydu ya da yani 1.4 diyeceğim ama hani bundansa kesinlikle <laughs> yakalayabilmem lazımdı. Ben onu yakalayamadım yani. Böyle bir performans ki benim arabam dizel, turbo dizel bir de yani. Olay bu. Onun dışında söylenecek çok da bir şey yok.
Yok.
Araba bu yani. Arabanın süspansiyonlarından size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu araçta da 17 inç jant ve lastik var. Benim aracımda da aynı şekilde. Ama bunun tümseklerden ve çukurlardan geçerkenki verdiği hissiyat çok güzel.
Evet.
Daha yumuşak.
Yumuşak.
Benim aracımda öyle değil. Daha sert ve hissettiriyor yani. Vuruyor. Onda öyle bir durum var.
Evet.
Bunda çok farklı. Şu anda sıraya giriyorsunuz almak için. Çip problemi zaten var.
Evet.
İlerleyen süreçte zaten fiyatlar bu şeyde kalmayacak herhalde.
Yok. 200 en son işte 208 mi 218 mi ne oldu dedi yani bugün işte 218 lira falan oldu dediler yani.
218. Evet.
Ki yılbaşından sonra ne olur? Ya işte
Yılbaşına kadar bu bayağı bir şu anda dolar kuruydu, oydu buydu derken hayırlısı olsun inşallah. Yani şimdi aldınız, aldınız arkadaşlar, karlısınız. Yoksa onun dışında sıkıntı. Bak rampayı çıkarken düşmek zorunda kaldım yalnız.
evet.
Rampada eğer ki tam hızında gelmezseniz arkadaşlar mecburen vites düşürüyorsunuz.
Biraz düşüyor.
Ona göre virajları hesap etmenizde fayda var. Rampalarda falan biraz gaza fazla yüklenmeniz gerekiyor. Onun için Performans öbür türlü bayağı bir aşağılarda kalıyor, bilginiz olsun.
Evet.
Siz dediğim gibi onu biraz yüklenerek yapacaksınız. Şuradan dönelim. Tabii şu anda klima da açık. Aynı zamanda performansını klimayla da deniyoruz yani. Gitmiyor diyenlere gelsin.
Yani
Bu kadar abi. 95 beygir araba. 1.4 bu yani. Evet. Üçüncü vites 110.
110.
Hız testinde görmüş olun.
Ya gitmeden nazaran şeyi daha çok şey yapıyor işte.
Rüzgar sesi yok ya.
Rampalarda, yokuşlarda hani çekmeden dolayı vites düşüyorsun dedik ya temin.
Evet.
Yani en çok büyük şikayet o zaten.
Evet. Ama onun dışında maşallahı var yani.
Onun dışında yoksa hani yolda gidiyor yani gitmiyor yani.
Gayet iyi uzadı yani. Ki klima açık. Ona rağmen performansı iyi. Vallahi çok keyifli bir araba. Ben zaten kendi aracımdan da dediğim gibi keyif alıyorum. Düşünenlere bir bilgi olsun arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Çok video var bununla alakalı. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen şu bedava olan abonelik var ya, onu bir olursanız sevinirim. Bir de like'ımız var şöyle, şu işaret. Onu da yaparsanız. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.